Merhabalar. Marvel hayranları, Marvel Sinematik Evreni'nde, MCU, popüler bir teori olan Mephisto'nun nihayet Cadılar Bayramı özel bölümünde görüneceği umuduyla beklerken, gazeteci Charles Murphy tarafından yapılan son açıklamalar hayranları üzdü. Murphy, henüz Mephisto Cadılar Bayramı özel bölümünün çekilmediğini açıkladı. Bu açıklama, bir süre önce Jeff Sneider tarafından yapılan açıklamalarla çelişiyor. Snyder, Agatha, Coven of Chaos ile birlikte karakter özel bir bölümünün kaydedileceğini söylemişti. Bu nedenle hayranlar arasında büyük bir beklenti oluşmuştu ve Mephisto'nun Cadılar Bayramı özel bölümünde yer alması bekleniyordu. Ancak Charles Murphy'nin son açıklamaları hayranların beklentilerini boşa çıkardı. Murphy, MCU hakkında bilgi sahibi biri olarak bilinir ve daha önce birçok kez doğru tahminlerde bulunmuştur. Bu nedenle onun açıklamaları hayranlar arasında büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Mephisto, Marvel evreninde en kötü karakterlerden biri olarak bilinir. Şeytanlaştırılmış bir varlık olan Mephisto, birçok Marvel karakterine kötülük yapmıştır. Bu nedenle onun MCU'da yer alması, hayranlar arasında büyük bir heyecan yaratmıştı. Bununla birlikte, Marvel Studios yetkilileri, Mephisto'nun MCU'da yer alıp almayacağı konusunda herhangi bir açıklama yapmadılar. Bu nedenle, hayranlar Mephisto'nun gelecekteki MCU filmlerinde veya Disney Plus dizilerinde yer alıp almayacağı konusunda spekülasyon yapmaya devam ediyorlar. Sonuç olarak, Charles Murphy'nin açıklamaları hayranların hayal kırıklığına uğramasına neden oldu ve Mephisto'nun MCU'da yer alıp almayacağı konusu hala belirsizliğini koruyor. Ancak Marvel Studios, gelecekteki projeleriyle ilgili olarak daha fazla ayrıntı paylaştıkça, hayranların bu sorulara cevap bulması muhtemel olacaktır. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.